Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben İzmir'de yolun ortasına sıçan on sekizlik çıtır gotik kız. Evet evet yanlış duymadınız. İzmir'de yolun ortasına sıçan on sekizlik gotik çıtır. <laughs> Aslında ben bugün herhangi bir video çekmeyi düşünmüyordum ama YouTube algoritmamda gördüğüm kadarıyla son Jahrein videomu iki bin üç yüz kişi izlemiş. Ben de dedim ki bunun şerefine yolun ortasına sıçan İzmir bombası videosu gelir. Gördüğünüz gibi motive oldukça daha çok video atıyorum. O yüzden iki saniyenizi ayırıp aşağı inip bir like tuşuna basıp bir de bir yorum atarsanız falan daha da motive olurum. O zaman yavaşça önce intromuzu verelim, sonra da videomuzu izleyelim, bakalım neler yaşanıyor.
No, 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 no.
Elif yememek için yapıyorum bunları ağzımla.
No, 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 no.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kız sıçıyor.
Intromuz girdiğine göre önce ben bir videoyu özetleyeyim sizlere düzgün bir şekilde, sonra dalgamızı geçelim. İzmir'de genç bir kız bar çıkışında yüksek ihtimalle de yüksek alkollü bir arkadaşımız ki elinde de alkol şişesi var. Alkolü bırakıp yere sıçmak sureti. <laughs> Kusura bakmayın, ciddiyetim çok bozuldu. Arkadaş bildiğiniz kafası tak gibi bir bardan ya da mekandan çıkmış yüksek ihtimal ve çok yüksek alkollü olduğu da aşırı bariz. Gidiyor baya bir mekanın sandalyelerinin arkasında dal çak <laughs> indirip her şeyi sıçıp geri toparlıyor ve hiçbir şey yokmuş gibi birasından gene yudum alıp uzuyor. Yani bu konu hakkında yapabileceğim çok net bir eleştiri yok açıkçası. Diyebileceğim birkaç şey ve birkaç tane tavsiye var sadece. İlk verebileceğim tavsiye arkadaşlar, alkolü ağzınızla için lütfen. Çünkü hani ne kadar bunu büyükleriniz söylese bir kulağınızdan girip diğerinden çıksa da cidden alkol şişede durduğu gibi durmuyor. Bir de ben olayın şu noktasına bakmak istiyorum. Yani bunun yanında hiçbir arkadaşı mı yoktu da hani siktir git bir tuvalete falan <laughs> demediler. Veya harbiden koca İzmir'de sıçacak yer bulamadığında cidden gittin kafenin oraya neden yaptın? Bunlar hep benim kafamdaki soru işaretleri. Yani tabii bunlar işin komik kısmı, bir de işin korkutucu kısmı var. Bu arkadaş daha nereye sıçtığını bilmeyecek durumdayken acaba biri girse koluna tutsa bunu götürse başına neler gelir? Aslında bu bir gündem videosu. Buna çok fazla eleştirme katmak istemediğim için videoyu bu kısımlarda bitirmek zorundayım. Çünkü ben gündem videolarında yorumumu daha az tutup sadece güncel olayı size tanıtmak istiyorum. Benim asıl amacım bu gündem olaylarında. O yüzden bugünün de konusu İzmir bombasıydı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Daha çok gündem videosu da istiyorsanız eleştiriden ziyade yorumlarda bunu da belirtirseniz ona göre günlük gündem videoları hakkında da içerikler atmaya çalışabilirim.